Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Kayıtta mıyız?
Ben hiç beklemedim videonun açılacağını şu an.
Oo, ben de hiç beklemiyordum.
Ben çek çekmeyeceğim galiba.
Ya.
Ani geldi.
Ne oldu?
Hiç beklemedim videonun açılacağını, ya çekemeyeceğim galiba.
Bir daha geleyim istiyorsan.
Üç tane sabit kamera var.
Bir daha versene.
Bugün yanımda Mert Eren Bülbül ve Ahmet Can Dündar var. Her zamanki üçlümüz.
Allah Allah. Çok şaşırtıcı. <laughs>
Oğlum bir garip lan bu video şu an. <laughs> Çok garip hissettim.
Ben üç kameraya da öyle bir bakıyorum ki.
<laughs> Bugün sizlerle Yetişkin. genç bebek yemek yarışması çekiyoruz. Hiç çekmediğimiz bir şey.
Yes!
Biraz enerji arkadaşlar, Zafer.
Ben enerjiyim. Siz, siz suskunsunuz.
Allah Allah. Hayır, Zafer somurtuyor orada.
Sen enerjik misin, sen enerji misin?
Hiç memnun değil.
Enerjiyim.
Enerji misin, enerjik misin?
Enerjik.
Yani enerjinin ta kendisi değilsin yani.
Bak böyle konuşmalar yapıp benim enerjimi iyice düşürme.
<laughs> Komik olmayan şaka yapmadım.
Komik olmayan şaka yapmayın artık. Herkes düşünüp şaka
Şaka değil.
Onun şaka değildi. Ben bir şey çözmeye çalıştım şu anda.
yapsın abi.
Sen niye benim üstüme geliyorsun?
Pardon.
Enerjiyim dedim.
Biraz moralim bozuk. Alttan al beni.
Enerjiyim diyeceğine, yumuşak yere diyeceğine Y ile diyor, beni
İyi, iyi, iyi.
<laughs>
ayar ediyor.
Ha, enerjiyim
Enerjiyim.
Pembe gibi bir şey oldu bak.
diyorum.
Enerjiyim.
Bir kere pembe desene bir kere.
Hayır, yumuşak diye kullanıyorum. Demiyorum.
Enerjiyim.
<laughs>
Demiyorum.
Enerjiyim.
Mert bir kere pembe desene.
Enerjiyim.
Pen, pen söyleyemiyorum senin gibi.
Ne demiyorum ben.
<laughs> Senin gibi söyleyemiyorum.
<laughs> Onunla ne demiyorum. M ile söylüyorum ben.
Pembe.
Pembe.
Pe, pembe.
Pembe bir video olur inşallah hepimiz için.
Söyleyemiyorum ki ya. Harbi çok zor.
<laughs> Başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Abi bir dur ya.
Hayır öyle saymam. Bak biz de, ben başka bir şey konuşuyordum.
Genç.
Bana bebek gelirse
Çekseydim dostum.
Umarım bebek gelir.
ki gözüklüyor zaten.
Bana geldi ya. Ya.
Ben bu videonun akışını tuttum ya. Şimdi gençlerin yediği yemekler mi gelecek bana mesela?
Yetişkin derken
Yani evet.
bana en iyisi geldi yani.
Ne gelecek Mert'e?
Gelince göreceksiniz arkadaşlar.
Ya sanki ilk defa yaşıyormuşuz gibi
Evet ya.
Ama unuttum lan.
davranma bunu.
Çok uzun zaman oldu bunu çekeli.
Gelince göreceksiniz.
Ben de haftaya küçük orta büyük çekiyorum arkadaşlar.
Yapma.
Yorumlara yazarsanız evet bayağıdır çekmiyorum.
Uzun zaman olmuş bu arada. Çekelim bence de.
Sen geri dönüyorsun yani YouTube'a. Bu demek oluyor ki ha, anladın mı?
Bir uzun, ya sus şu konuları açma ya.
Ne? <laughs>
Yani Mert Eren bir küçük orta büyük çekiyorsa dönmüyor mudur abi YouTube'a?
Aynen bir olaylar oluyor Alperen, beklemede kal ben sana söyleyeyim.
Gözlerimizi kapatıyoruz. Yiyecekler geldi. Açabilirsiniz.
Hasır kokluyorsun. Nasıl alabilirsin abi?
Aptal, benim arasında delik vardı.
Alırsın içinden ama kokuyu.
Deliği, deliğe burnuma denk getirdim ben.
Benim burnum kapalı ya.
Alamıyorum hiçbir şey. Bana kesin püre müre bir şey geldi yani.
Bence bu hamburger benimki ya.
Meyve püresi.
Abi bana hiç bebek gelsin istemiyorum gerçekten.
Bu ne ya kanka? Hangi yetişkin yiyor bunu Allah'ını isterseniz ya?
Ne o? <laughs> Ne o?
Ben bebekken bile bunları yemiyordum ki.
Senin genç.
Tam da hangi genç yiyor bunu ya Allah'ını istersen?
E, çok iyi.
Bu ne?
Ay benim bir şey püresi.
Çok iyi. Muzlu ne bu?
Şunu şöyle frisbee gibi atsam.
Ay.
<laughs> Bunun içinde yumurta mı var?
<laughs> Bak şu püreler işte şunlar.
Abi ben bebekken bile böyle şeyler yemiyordum gerçekten. Ben açmayacağım.
İğrenç. Hadi aç.
En güzeli benimkidir.
Açabilir miyim?
Aç bakayım. Olsun. Kahvaltı etmemiştim.
En iyi seninki bu arada.
Bence de tabii ki en iyi.
Ben bunun kokusunu nasıl alayım ki?
Ama şirket ne kadar değişirse değişsin.
Şirket sana bir milyon veremem.
Bu yemek hala buz gibi <laughs> geliyor her yerde. Dünyanın her yerinde böyle herhalde yemek buz gibi.
Bir şey söyleyeceğim, hayatımda yediğim en çirkin yulaflardan biri bu arada.
Hayatımda yediğim en kötü kahvaltı.
Ne bu? Ben bir tadına bakabilir miyim onun?
Yumurta, muz. Bir de başka bir şey var mı?
Bu bir yeme yarışması mı yoksa?
Süt. Yani biz pankek mankek yapacakken çiğ halini bana vermişiz bunun.
Ve güzel olan her şey galiba.
Un eklesek pankek oluyor zaten.
Yani bir de X şeyi kimyasal eklesek Powerpuff Girls olur onlar. Şakamın seviyesini gördün mü?
Tadına baksak yetiyor demem. Beğendiğim bir şey gelse yerim ama.
E, yersin zaten, biliyoruz onu.
Ama ben genç çektim, heyecanlandım, hamburger falan böyle zararlı yiyecekler gelecek diye
Hmm.
Bir
heyecanlandım.
Bunda biraz limit olması lazım.
relax daha yeni.
İki kaşık gibi.
İlk kaşık aldım ben.
Aldım, üç kaşık falan aldım ben de.
Hiç inanmıyorum size ama.
Aa, o yan video.
Bu bir başka videonun konusu.
Tattım yeter, ben fazla yiyemem.
Yine koyarım.
Tattın mı?
Tattım, neyi tattın?
Tattın mı?
Hayır, sakın kimse söylemesin.
Neyi tattın?
Ölümü.
Ha, ya hayır yeter. Arkadaşlar bu şarkı yayınlanmadan önce biz üçümüz de bin kere dinlediğimiz için sizin gibi tepki veremiyoruz artık şarkıya.
Evet.
Çünkü ben ilk notasından son notasına kadar artık her şeyi biliyorum.
Harbiden abi ben çok dinliyordum. Evet oğlum, ben en son böyle aptal aptal notaları falan kıstırıyordum böyle.
Aynen ben de.
elli kere tatlı bölümü, tatlı bölümü. O ü'ler var, ü'yü ben bin kere dinlemişimdir gerçekten. Ü.
Kaç puan veriyorsun Mert?
Puan ver.
Ben buna kaç vereyim? altı dedi Alperen, ben beş veriyorum.
Oğlum bu iyi lan.
Saçmalama.
Güzel.
No iyi değil.
Kral bunun şekerimiz az ama biraz da şeker eklememiz lazım, çırpmamız lazım.
Güzel.
Biraz da un, pankekler devam. Ben sıfır veriyorum. Bunu yiyen gencin kendine saygısı yoktur.
Yani ben de iki vereyim.
Niye ya o kadar protein deposu?
Seninki iyi bu arada.
Bak. Bak ya hiç zaman bitmeyecek bu savaş.
Aptal bir tane bıraksaydın.
Al işte ben böyle yaparım
Tamam sen
At şuraya at,
ya.
seç benimkini.
şuraya at.
Aha bebeğin B'sini gördüm orada. <laughs> Bebek bende değil.
Dur be kızım be.
Ya yine bana geldi ya.
<laughs> Yes, bana da genç geldi.
Bak bir daha böyle bir şey yaparsınız döverim ha.
Bu sefer de sen yap. Ama görmedim ki, şurada aldım koydum.
Tamam niye oraya alıyorsun onu?
Gözlerimizi kapatalım, bunu ben mi söyleyeyim her seferinde? Oo benim hasır uçuyor.
Ben bunu bulacağım açmadan. Kahve var lan galiba burada.
Hayır olamaz.
Ya böyle kokmayı anlaşılmıyor ki.
Gençte vardır genç.
Bir dakika derin bir nefes almam lazım.
Ben yine bebektim değil mi?
Kahve gençtedir.
Abi bana süt mü getirdiniz, ne yaptınız ben anlamadım ki.
Kafein kokusu kesin var burada.
Evet, sende de içecek.
De dökülmez dedik ya.
Hepimiz içecek.
Dökülmez dedi.
Tiramisu mu lan acaba bu?
Açsana enayi. İçecek hepimizin diyorum.
O benimki kahve.
Ay.
Yes sir! İşte bu be.
Benimki ne çıkacak ya?
Ya ama bu ne ya?
Benimki kesin sağlıklı, iğrenç, yeşil bir şey çıkacak.
Yeşil içecek seninki maydanozlu.
Evet değil mi? Ah, kola. Yes, kola. Evet.
Adam bana yulaf geliyor genç seçtiğimde adama kola geliyor anasını satayım.
E, genç adam kola içer.
Peki neden biberon?
Bu şekersiz mi peki?
Bardakta içseydim ben sütümü. Bakayım dilimi yakacak mı? Kapalı arkadaşlar bu.
Hmm, bu kola turko olmalı. Bak öyle olmuyor hayatım.
Sen hiç bebek olmadın mı?
Gel. İlk önce şu bileğine yapacaksın ki sıcaklığa gelmiş mi?
Dostum. Tamam işte yapacaktım. <laughs> Kapalı kapalı dostum. Elle mi orayı? Ben şimdi oraya ağzım koyacağım.
Ay ama elimi yemin ederim evden çıkmadan
Bir ver şunu ben çözeceğim size.
Ben
önce yıkamıştım.
Sal sal.
açarım.
Ben ben açsam.
Rahat bırak benim yemeğim ya.
Ben bir ben çok iyi bebek
Benim
Ve
oldum valla.
yemeğim.
dokunma!
Aa, bakın kapalı dedim ben.
Bir üfle içinden üfle bir. Ha öyle kapalı.
Evet de bunu nasıl çıkaracağız buradan?
Bence bir sil, elimi böyle mıncıkladım ya.
<laughs> Ben bunu içmek istemiyorum.
Ben de böyle hapşurdum orada. Tükürüklerim geldi oraya büyük ihtimal.
<laughs> İğrençsiniz ya. Lütfen kendi içeceğinizi içer misiniz?
Ama mesela oraya doğru konuşuyoruz ya, partiküller her türlü gidiyor.
Partiküllerim gidiyor evet. Ben mesela nefes alıyorum ya benim muhtemelen ağzımın içindeki şeyler bakteriler yapışıyor.
Aynen. Ya böyle aynen. Ananı!
<laughs>
Sütün partikülleri üstüme geldi.
Çok pardon.
Nasıl kaçırabilirsin? Şuradan bileğini nasıl kaçırabilir bir insan şu mesafeden?
Bir anda fışkırdı abi.
Şu an her şeyi koklama ihtiyacı hissediyorum niye bilmiyorum.
Peçete alabilir miyiz acaba? Bilmiyorum, daha içmedim.
Anne, anne sütü bu.
Aslında o süt ama <laughs>
Bak bu süt değil deme. Bu şey tozdan kesin. İnek sütü baya baya.
Ne sütü olacak başka kızım?
Hayır yani şey.
sıcak süt. Abi ben sıcak sütü tercih ederim. Oğlum Ahmet'in parmağını fark ediyor musunuz arkadaşlar? Tek bana mı garip geliyor?
Aldım, gördünüz.
Kanka bu nasıl oluyormuş biliyor musun? Hadi gel bu olayı anlatalım.
Kamera gördü.
Diğerlerini de göster bir.
Bu Alperen gece cinler beni rahatsız ediyormuş.
Diğerlerinin yanında niye böyle sarı?
Bu böyle Far ele kına yakıyorlarmış. Bu Sivas'tan sonra benim başım birazcık belada dostum.
İşte cinli köylere gide gide böyle oluyor.
Aptal.
Fark etmiyor. Karşılaşırsam üç tane nasıl okuyup hepsini Allah'ına kavuştururum.
Bir dahaki cinli köye bu da gelsin.
Ben uyuyamam, uyuyamıyorum abi,
Geliyor.
Saçmalama ya.
anlamıyorsunuz. Ben gerçekten çocukken de karanlıkta ışığı kapatıp en hızlı koşanlardandım yani.
Ben de mutfaktan kaçanlardan.
Karanlıkta falan duramam.
Yani ben de öyledim de yani.
Ben tuvalete giderdim, anne kapıda bekle falan derdim. Cinlerden o kadar korkuyordum.
Tamam Mert, artık büyüdün. Puan ver Mert.
Kolaya kaç puan verebilirim?
Ne bileyim, ver işte bir şeyler.
Kola her gün hepimizin içtiği zararlı, iğrenç bir şey. Bir veriyorum, içmeyin.
Hmm. Kaç verdiniz?
Ben süt çok severim. Ben on veriyorum ben süte.
Ben buna yedi puan veriyorum. Kahve biraz kötü olmuş.
Bu umarım Coca-Cola değildir. Umuyorum burada çok şaşırtırsınız beni Coca-Cola'ysa.
O fanus verme, fanus verme.
Tadından anlamıyor musun markasının ne olduğunu?
Onda sıra ilk o alacak.
Yakalasaydı. Bu hayat böyle oğlum,
Hayır.
Bak mahvedersin şunu.
acımasızlarla kaynıyor.
Ona ben karışmam.
Şunu bana ver.
Ben kardeşime şu an hayat dersi veriyorum.
Şunu
Ben
İlk davransaydı
bana ver. Şunu bana ver.
adalet hayır kardeşim.
ezilmezdi.
Bakmadan yap.
Lütfen süre tamam.
Ama artık güzel bir şey gelmezse vallahi ağlayacağım bak.
Evet. Evet evet yetişkin yetişkin yetişkin.
Genç.
Hadi yemek yiyeyim birazcık.
Lan bebek.
Bana bebek gelmedi.
Ne geldi sana? Embriyo mu geldi? <laughs> Özür dilerim sana bu şaka için ama kendimi tutamadım. Hasırın altında bir nah saklamıştım. <laughs> İşte bu hamburger.
Patso geldi.
Dostum ama kokuyu aldım, durduramadım kendimi.
Sende kötü bir şey var.
Of, ben açmayacağım.
Bende bayağı yemek var yani. Böyle çorbamsı.
Koklayayım mı bir kere?
Bu da anlaşılmıyor dostum.
Çorba bu.
Ana yemek, bebek ana yemeği bana geldi ya.
Çorbamsı değil, çorba bu.
Ben açmam.
Açmayayım mı? Ha, o açmasın.
Çorba.
Sebze püresi falan kesin.
Puresi. Çorba.
Ezo gelin ben gelmem.
Dostum açar mısın? Dostum açar mısın?
Kupkuru böyle mi yiyeceksin? Bir ketçap mayonez yok mu?
Oo, ne bu? Kabak püresi falan mı?
Iiii!
Ne bu?
Allah beni bir daha bebek yapmasın. Çok kötü bir şey bu ya. Bunları yediriyorlar çocuklara kanka.
Bu ne? Bu çorba mı?
Yo yo yo, ketçap mayonezi yok, bana ne?
Dostum gencim, zararlı şeyler.
Menüde gelmedi.
Evet evet, bu arada olabilir.
Sen boş ver, gözlerime bak sen.
Olabilir diyor ya.
Ben bunu nasıl kurtaracağım hadi o ketçap mayonez? Gençler çorba içmiyor mu?
Şu an içmiyorlar, bugün içmiyorlar.
Ona bak ya.
Sana ne ya?
Allah'ım bir daha bebek gelirse bana kesin kusarım bunu yedikten sonra. Kanka bu ne?
Onu ye.
Bu kadar da çok kötü patso, Allah çarpsın.
Onu tamamen ye. Ama öyle yemek zorunda.
Kavga falan lazımsa ekmeği vereyim yani sen.
Şuradan şöyle bir ısırık al bakalım.
<laughs>
Ekmeğe ben bir dokunabilir miyim? Ananı. <laughs> Ekmek sıcak ama lan. Benimkine bak gerizekalı, düzgün ye.
Bak aa, patatessiz yerinden ısırıyorsun ya.
Ben şimdi bunu atıyorum ve bitiyor değil mi?
Ha gayret. Hadi Mert.
Ben bunun kıvamı da çok kötü.
Hadi ye ya, ne olur.
Yiyemiyorum ya. Çok sağlıklı ya. Ben bu kadar sağlıklı şeyler istemiyorum hayatımda.
Belki tadı güzeldir. Abartma.
Baby shark du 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 du.
Çok tuzsuz bir şey.
Çok kötü oğlum, çok kötü. Bu bebekler ne yiyorsa çok kötü. Çocuğum biliyorsun İskender.
Aa, abartma Mert.
Kıvamı gerçekten...
Benim çocuğum olursa ileride direkt İskender'le başlatacağım hayata. Bu ne? Çok kötü kanka, yazık yani.
Püre ne oldu biliyor musunuz? Yutağımdan geçti, böyle geri ağzıma geldi, bir daha yutağıma geçti.
Oh, en iyisi buymuş. Çorba çok iyi.
Karnını <laughs> doyurdu iki dakikada ya.
Gitmiyor ki, boğazımdan geçmiyor yemin ederim.
Ekmek, patates, çorba.
Gel Alperen, yemin ederim boğazımdan geçmiyor ya.
Dur oğlum, vereceğim kızım.
Tamam ben ben
Gel şunu bir
Ya
koyayım.
kaşık kardeşim.
içine kaşık koyayım içine.
Ben koyayım. Ay ay ya dikecek şimdi.
Ya vereceğim tabii ki.
Ya hayır ya, ooo!
Allah Allah. Bu nasıl bir açlık ya?
Yemiyorum be!
Bu nasıl ya? <laughs> Ya ye
Yemiyorum!
Çok vermiyorlar, ne yap?
onu.
Böyle olayı be!
Ya. <laughs>
Ben bebek olsaydım buna dokuz puan verirdim. Bu yaşımda yediğim için eksi üç puan veriyorum.
Ben Patso'ya beş verdim.
Ben de ezogeline yedi verdim.
Sen terbiyesizsin. Dünyanın en iyi ezogelinlerden bir tanesiydi o. Ona on puan ver hemen.
yedi veriyorum.
Oh!
Allah'ım ne olur çok iyi bir yemek. Ay göz kapatmıyorduk burada. Burada kapatmıyorduk.
Ben eksi üç diyorum.
Dur. Ben de Sıla'ya verelim bu sefer ilk Sıla seçsin. Bakarak seçersen.
Ama daha demin de öyle seçmedik mi zaten?
O benim hakkımda. Yetişkin geldi sana kesin. O benim hakkımda. Ay yeter ama ha.
Yetişkinler ne olur artık bir iki, iki porsiyon İskender yiyebilir mi bir yetişkin ya?
Ama gerçekten en kötü bebeği ben yedim.
Kimse hasırın içine nah saklamasın, ben yaptım o şakayı. Oo, yağ kokuyor, et kokuyor.
Gerçekten İskender geldiyse yuh derim.
Ekmek istersem alabilecek miyim bunun yanına?
Hayır.
Ya Sıla sen de bokunu çıkartma.
Menüde ne varsa onu yiyeceksin. Ne bu ketçap mayonez ekmek ya?
Daha bakmadan istedim. Belki ekmek mi çok kötü olacak bir şey.
Aç.
Ya beni isteği gibi ama.
Hayır abi. Menüde yoksa.
Of, gerek yok ekmeğe.
Harbiden iyiymiş ya.
Abi kuru pilav yedi ya.
Gerek yok.
En son sen aç bence.
Hadi. Oğlum seninki de iyi.
Yeah, sonunda.
Ananı satayım ya. Neyse benimki de iyi.
Bana gelene bak şimdi.
Aç bakayım. Oğlum seninki de iyi la.
Ya iyiymiş ya.
Abi çok iyi geldi ya.
Tamam tamam.
Ben daha demin yediğim şeyi gören var mı?
Okeyim.
Bebek kusmuğu yedirdiniz bana, bu ne?
Tamam ben bunu yerim.
Atayım mı?
Tüm yine sıcak.
Oh be ya, yoğurt yok mu ya? Oh! Şaka yapıyorum şaka.
Turşu ister misin turşu?
O kadar değil, o kadar değil.
Turşu da ister misin yanına?
Mert şunun içinden bir tane turşuyu bana versene.
Hı hı. Al.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Şaka gibiler ya. Resmen. Karnını doyurmaya gelmişler buraya.
Çok iyi baba.
Klip nasıl gidiyor Ahmet?
İşler yolunda nokta com. İyi. Her şey yolunda.
Ben de okeyim buna. Buna gayet karnımı doyurabilirim.
Oğlum biz yaparız da olmaz mı? Döverim bak.
Yeni sürprizler varmış.
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
Bugün en mutlu günüm.
<laughs> Her şeyi çıkarıyorsun ama yemeğindeki.
Bu yenir mi?
Beni ilgilendirmiyor. Domatesleri koymuşlar.
İnsan olan bunu yemez.
Marulları koymuşlar, domatesleri koymuşlar.
Lan hepsini yiyorum işte bak.
Mert'in hamburgerin içinden de turşu aldım.
Kabul etmem ya. Bunlar hep mızıkçılık yapıyor. Böyle şey mi olur? O zaman ben de sadece sütünden içeyim bunu mesela.
Hı hı, o kadar değil.
E öyle yapıyorsun. Köfte ekmek yiyorsun orada.
Bazen abartıyorsun.
Yemin ederim <laughs> hepiniz aç gelmişsiniz.
Oğlum ben son iki buçuk senedir ben kahvaltı yapmıyorum.
Oğlum yarısını yemiş lan o harbi.
Neden biliyor musun? Biz bir dönem çok fazla yemek videosu çektik. Ben kahvaltımı videolarda yapmaya alıştım. Yemek videosu çekmeyi bıraktık. Çok iyi olur o.
Hayır ya.
Oğlum biz zaten birbirimize
Batuhan.
Ya baba siz bunu
soruyoruz.
Hayır.
dinlemeyin bak, deli bu zaten.
Yemek videosuysa yemeden geliyoruz cidden.
Hayır Batuhan. Turşu getirtmiş ya.
Ben kahvaltı yapmıyorum artık. Turşu getirtmedim. Turşu geldi.
Ne istiyorsun?
Geldi ve gitti gördük.
Adam o kadar çaba sarf etti.
Tamam sen de yeter yedin.
Sen o domatesi ısır bakayım bir tane.
Al al. Bela ya.
Tamam ver şimdi.
Ne olur biri videosunda kussun ya. Ben kuru fasulyeye on puan veriyorum.
Ben buna şu ana kadar gelen yemeklere göre sekiz puan veriyorum.
Ben de buna dokuz veriyorum. Ya bir dur bir dur. Aa, umarım bebek gelmiştir.
Yeah! Geç geldi.
Ya yeter ya.
<laughs> Oğlum biz seninle bayağıdır birleşip buna zorbalık yapmıyoruz haberin, haberin olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim.
Hatırla bunları.
Ama üzülüyor sonra, ne yapayım?
Ya yeter ama çok çok mutlu, çok uzun zamandır.
Ya sen kimsin, ben sana niye üzüleyim ya? Sen beni üzebilir misin?
Bana kimsin dedi, duydunuz mu?
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
Ya Tekirdağ Bay Tayfa'ya yazdım, beni görmedi.
Tayfa.
O kadar gittim, klip attım.
<laughs> Şey akımı var ya, <laughs> berberden çıkıyor, Kylie Jenner arıyor kitleye.
<laughs> Tekirdağ Bay Tayfa berberden çıkmışsınlar ya.
<laughs> Tekirdağlı Bay Tayfa Sıla'nın telefonu görüyor. <laughs>
<laughs> Alperen beni çok geriyor bu videoda.
Mert gözünü kapat.
Dur daha hasırlar konuluyor. Allah!
Tamam kapat gözünü.
Tam o sırada tabaklar geldi ama görmedim.
Ben de bir şey görür gibi oldum ama.
Vallahi ikidir silüet görüyorum, içini göremiyorum. İlk ben açtım.
Ben sen miyim? Oo.
Ananı.
Neydi bunun, genç miydi?
Genç.
Ama wasabi de yiyecek değil mi?
Tabii ki hepsinden tatacaksın.
Yes.
Şimdi
Ahmet açma bir. Sıla'ya çok kötü şeyler geldi. Bence bir taş kağıt makas yapın.
Yok, kabul etmiyorum asla.
yiyeceksin.
Ye, yemeyeceğim lan. Hasır şapka yemeyeceğim lan.
Yiyeceksin. Yemin ederim gomu gomu
Luffy.
Aç hadi aç.
no. Al git.
Ben muhallebimi yerim.
Ah.
Muhallebi mi bu?
Gel Sıla'cığım, biz keyfimizi yapalım da bu
Sütlaç, bebek sütlacı.
Hangi, bak şimdi bak.
aptal.
Bak şimdi böyle bir şey öneriyorlarsa demek ki orada bir vardır bir şeylik, değil mi yani?
Vallahi ben de inanmıştım. İyi ki bana gelmemiş.
Abi şimdi yetişkinler biber yer diye bir şey var mı ya?
<laughs> Verirdim vallahi.
Yani yiyorlar, niye yemesinler?
Yiyebilir olman bile bu yeterli bizim için.
Bence bir tane itim yersin.
Aynen bir, bir tanesini de şimdi.
İki tam ısırık. Acı mı bu?
Oğlum sushi ve soyayı nasıl döktüğüme bakın. Dünyanın en şey...
Professional. Anladın mı?
Ben normalde karides tempura yerim ve
Ben hayat biberden nefret ediyorum. Hayatımda en nefret
O bir,
genelde trüf soslu
ediyorum.
bir lokma sayılmaz o.
olanlardan yerim.
Ne dediğinin farkında mısınız?
O bir lokma sayılır mı sence?
Kanka yarıya kadar yiyeceksin onu.
Bir normal lokma.
Kesinlikle yani. Burası senin kanalın değil farkındaysan. Burası Sıla Dündar'ın kanalı.
Bu bir lokma sayılır.
Oo ama ya.
Alperen onayladı yemek istesen.
Oğlum benimki yengeçli lan. Oğlum buna sen karar veremezsin.
Shut the fuck up lan.
Yarısına kadar yiyeceksin onu. Sıra oynuyorsun.
Bu acı değil, bu rol yapıyor.
Bana niye diyorsun ona demiyorsun?
Tadına bakamazsın.
Bakmayacağım sen. Acı değil bu.
Koklayamazsın.
Bu acı değil.
Aaaa, su verin!
Bana bak, rol yapma.
Aaaa!
Yarısına kadar yiyorsun onu. Acı değil o.
Çok acı ya.
Kandırmayın.
Aaaa!
Ben kokusundan anlarım, bu acı değil.
Sen nesin? Sen kokusuna nasıl sen?
Evet, burnu da yanar.
Biberin kokusundan anlaşılır. Acı değil o. Düzgün ye.
Aa, göbeğim yanıyor, su verin.
Ya ama bak hep haksızlık yapılıyor.
Bak şimdi eğer bir, bir öncekini lokma olarak kabul ettiyseniz mantıken bunu da etmeniz lazım.
Bak wasabi de alıyorum ben.
Bu daha büyük çünkü ondan değil mi Kadir Bey?
Bak bu çocuk wasabi'den de alıyor.
Mantıksızlar bir sussun, Kadir Bey konuşacak.
Bak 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 bak.
Benim yaptığım menüye bak, masadaki her şeyden biraz.
Dibini görmeyen.
Everything bite.
Hem de yengeçli hiç sevmem.
Tüh, bir dahakine en sevdiğini getirelim.
Çok acı.
Uuu, wasabi de almış lan.
İyi bir oyuncu değilsin. Ben senin tepkilerini, mimiklerini biliyorum ben senin.
Okey şimdi izleme ya.
Ağla bakalım yalandan, inanacak mıyız?
Yemin ederim şuraya kadar yemesi lazım.
Ya bir <laughs> rahat durun. Yer misin şundan? Bir tane daha al, tamam.
İki lokma yedim.
Abi o iki lokma değildi. Ne oldu, acıdan mı kaşınıyorsun?
Ne oldu salak? İşte benim tepkilerim bunlar. Acı şu an gerçekten. Acı değildi. Rol yapıyordum da acılandı bir anda. Nasıl oldu o?
Ya abicim ya hadi.
O wasabi burnumdan çıktı amına koyayım.
Su muzu yok. Hayır.
Sosumu yok.
Hayır yok.
Adam gibi yarıya kadar ye bir tanesi.
Adam değilim ben.
Bir tane.
Hayır.
Ye şunu ye!
Bir tane daha şu kadar. Acı değil, acı değil.
Benim lokmalarımı arkadan reji kabul etti.
Kim etti? Biberi israf ettiğini düşünüyorum nazik bir tartışmada.
Ben israf ettiğimi düşünmüyorum. Kalanını biber seven birine vereceğiz.
<laughs> Tabii burada biber seven kim var?
<laughs> Biber sever misin kanka?
Severim.
Benim yarımımı yer misin sana
İyi sen
Tamam yerim.
zahmet ama?
Bunun yarısı mı?
Aynen.
şu o parmağına kadar.
Şuraya kadar.
Aynen.
Aynen. Bak sever adam yiyor abi.
Acı mı değil mi bir de onu söyle. Değil.
Dürüst ol, dürüst.
Acı değil değil mi? Doğruyu söyle, rol yapma.
Yo yo değil değil, acı değil.
<laughs> Değil tabii.
Hayır bu acı yiyor ama ya.
Acı değil ya.
Değil.
Gel acı mı değil?
Bak ne oldu bu?
Ver, ver bakayım.
Tamam.
Ne oldu lan? Adam biber seviyor lan.
Lan aptal!
Adam biber seviyor lan.
Sen zaten bak acı, bir sus konuşayım.
Adam biber seviyor lan, acı diyor lan.
Acı değil diyor çocuk, değil.
Stüdyoyu yakarım şimdi bak.
<laughs> Adam biber seviyor lan, acı diyor lan.
Gerizekalı, acı olan şeyler şu içindeki...
Şu çekirdeklere bak lan, böyle bakıyor çekirdekler.
Ye lan şunu ye lan! Ananı gözüne soktum yanlışlıkla, bir şey oldu mu?
Ah!
İstediğinizi alın.
Yes! Kimsin iyi bir insan olmadığını biliyordum işte.
Sonunda. Ya.
Salak lan bunlar.
<laughs> Masa ne hale geldi kanka?
Artık yemek yiyebilir miyiz ne olur?
İlk Ahmet açsın. <laughs>
Bisküvi bu, ezme bisküvi sütün içinde.
Abi. Ya yeter lan!
İnşallah sana da bok çıkar.
Oo, çok iyi.
Ee, neyse.
Tamam ben buna da okeyim. Okeyim okeyim. Tam bir genç oyuncusu. Artık şu kafana takıp durma ya.
Ben hasır şapkalı Luffy'yim, bırak, benim için çok önemli bir şapka bu.
Ya hayır. Aa.
Abi çok iyi ya. Ahmet'inkini kıskandım resmen bebeği ya.
Küstü bize bu.
Küstüm hiç umurumda değil.
Hı?
<laughs> Mantımı yiyeceğim ve oyunuma devam edeceğim.
Ne? Ne oldu? Niye küstün?
Şunu da söyler misin efendim, bana dokunmasın, ben bunlarla konuşmuyorum da.
Ya niye vuruyorsun bana?
Biz arkadaşız arkadaş.
Bunu söyle, ben bunu öldürmek istiyorum.
<laughs> Biz abi kardeşiz.
Kardeşiz. Ben de sayılırım.
Sen hem söyler misin, ben bunlarla konuşmak istemiyorum, ben iletişime geçmesinler.
Peki bu videodan sonra böyle devam ediyoruz.
Tamam. E Sıla'cığım nasılsın?
Bak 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 istemiyor da bir de.
Nasılsın? Biz konuşabiliriz.
Oğlum bak bana dokunma.
Ben senin abin olurum.
En azından sen temizsin biraz ya. Evi dağıtmazsın ya.
Evet amına koyayım. <laughs> Duşa muşa giriyorum. Elini bakın yıkamamaktan cinler ne hale getirmiş.
<laughs> Benim buna puanım on.
Ağlamış
Of gülmekten konuşamıyorum. Benden de on geldi. Tam bir genç oyunu.
Benden de on. Mantı okuyacağız.
Bak şimdi. Fanusa bakarak çekenin gözü çıksın. Çok da büyük konuşuyorum. Olur Alperen al.
Son turda bebek bana gelirse bir karıştır, sen de bakma. Kağıda baktım, daha bakmadım ki. Şimdi bana bebek çıkarsa.
Alperen, Alperen senin şansın nasıl bir şey ya?
Yeah. Alperen var ya, bana gelseydi bebek bok yemiştim.
Bak bana ne çıktı.
Yedin mi?
Yetişkin çıkmış kanka. Yedim tabii. Yetişkinin üstüne nah yapmış. Nasıl yemeyeyim?
üç dakikada üç kere nah yedi enayi.
Gözlerinizi kapatın, açmayın.
Bana bir daha dokunmasını şu söyler misiniz?
Dokunurum. Sana ne?
Of. Bu ne abi?
Ben. Sen neydin?
Bu sıcak.
Onun, onun tarafından gözükmüyor bu arada gerçekten.
Güzel bir şey. Aç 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 aç. Sen oraya bakma.
Ha, yes sir.
Oo, ben bebektim değil mi?
Gel taş kağıt makas oynayalım. Şuna söyler misiniz taş kağıt makas oynasın bana.
Oynamam.
Bu ne, organik köpek maması.
Bu köpek maması mı?
A
<laughs> Yüzünü gördünüz mü sana da çıkınca?
Organik bisküvi. Emin miyiz köpek maması olmadı?
Köpek kurabiyesi olabilir.
Ben bu videoda karnımı doyuramadım arkadaşlar.
Ben bayağı doydum.
Salatanın içinde bunun ne işi var ya?
Hadi barışalım.
Çok zorlandım.
Hiç barışmak istemiyorum valla.
Zorbalandın mı? Gayet gerçekleri konuştuk biz.
Aptal.
Sense sorunu anlamayıp alındın.
Biraz mantıklı düşünseydin. Aynen.
Benimle konuş. Oh, ben senin canını acıtmıyorum. Gizden gizden bana bir şey yapıyor.
Bu ne demek oluyor? Canımı acıtıyorsun.
Ahmet Bey.
Hadi barış lan Zeynep'e, sıkıldım ya.
Ben bu salataya puanım beş, üç hatta. Ya zeytinyağı falan hiçbir şey yok.
Ama cidden haksızdın kanki.
Sessiz olur musun? Sen de konuşmuyorum şu anda.
Kimle konuşuyorsun? Bana dokunma o zaman.
Söyler misiniz video kapatsın Sıla Dündar?
Dur iki dilim yemem lazım. Sen iki kurabiye yedin mi?
Evet.
Bu bizi kandırıyor mu acaba?
<laughs> Al bir tane daha yiyin.
Video sonunda bir bakacağız Ahmet Sıla takılmış.
Al bir tane daha yiyeyim. Üçüncüyü yiyorum. Evet ben kurabiyeye on veriyorum. Sevdim. Güzeldi.
Ben pizza üç ya.
Yeme o zaman bırak.
Hayır bırak.
Aç geldi bu benim. İsteyen varsa. Sen nasıl tutuyorsun kendini orada?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani <laughs> unutmayın.
Alperen'e şerit çekmişler dalmasın yemeklere diye. Ding dong.
<laughs>
İlk defa doğru söyledim o zahmeti gö olsun diye.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Ahmet hariç herkesi çok seviyoruz.
Hadi git.
Rol yapıyor ya, kamera kapanınca gelecek.
Hadi kapatın da.
Kadir kapat da gelsin.
<laughs> Gelecek bekliyor.
<laughs>